Evet beyler, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte FC 24'te Galatasaray'la UEFA Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Serüvenine başlayacağız. İşte grubumuz A grubu Bayern Münih United, Kopenhag, Galatasaray. Bu grubu herkes biliyor zaten. Üçüncü olmuştuk 2024'te. Bakalım yolumuz şampiyonluk olsun. Kadromuzu inceleyelim. Mauro Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Hakim Ziyech, Oliveira, Torreira, Sacha Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Derrick Köhn ve Fernando Muslera iyi görüyorum. Zaha'yı alalım. Zaha da iyiydi. Zaha başlasın. Haydi bakalım ilk maçımıza doğru gidelim. Kimle oynuyoruz? Kopenhag'la evimizdeyiz. Bakalım neler yapacağız. Rams Park yok oyunda. FC 25'te geldi Rams Park. Ve Icardi'nin vuruşuyla maç başladı keyifli seyirler. Icardi, Sacha Boey. Aradan Mertens. Mertens bıraktı Boey. Sacha Boey verdi pasını Torreira. Torreira bıraktı Abdülkerim. Abdülkerim'den Oliveira'ya. Oliveira, Dries Mertens. Mertens çekti topu, baktı Icardi'ye. Icardi Oliveira'yı gördü. Oliveira vurabilecek mi? Falk araya girdi. Kalerson. Kalerson gidiyor Abdülkerim peşinde. Kalerson, Torreira geçti Kalerson. Larsson. Larsson, Derrick Köhn faul mü? Devam ettirdi. Avantajı oynattı. Wilfred Zaha. Zaha aradan Icardi'yi göremedi. Elias Jelert eski bir Galatasaraylı. Claesson, dikkat edelim. Claesson dışarıya vurdu. Çok kötü bir şut. Şimdi Fernando Muslera. Hakim Ziyech'e doğru. Ziyech indirdi. Torreira alamadı. Falk. Lerge. El Yunusi. El Yunusi Boey. Hakim Ziyech göremedi Mertens'i. Şimdi Falk. Dikkat edelim. Falk Cornelius. Cornelius Davinson. Şimdi çıkalım. Dries Mertens. Aradan oynadı Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. Kaleciyle karşı karşıya. Mauro Icardi vurdu. Kaleci. Şimdi Dries Mertens. Mertens'in ortası. Davinson direkt. Seken top Icardi. Olmadı, ikinci pozisyon penaltı. Mı? Penaltı değil. Eller açık bu arada.
Penaltı sandım. Eller açık olunca. Abdülkerim, Oliveira. Wilfred Zaha tek başına gitti. Wilfred Zaha savunma araya girdi Ziyech. Ziyech'in ortası Icardi! Mauro Icardi! Sakin olun diyor. Ben buradayım diyor. İşte Ziyech'in çevirdiği top. Mauro Icardi. 1-0 öndeyiz Kopenhag karşısında. Gol. Mauro Icardi 27. dakikada attı. Kaptık topu. Oliveira. Falk. Falk Mertens. Oliveira. Oliveira şık gördü Icardi. Icardi gidemedi. Falk. Davinson açıldı. Cornelius Abdülkerim Mertens. Icardi. Icardi'den Mertens. Mertens tekrar Icardi mi Ziyech'i gördü. Hakim Ziyech. Ziyech çekti topu. Ortasında yaptı. Mertens vuramadı. Şimdi Torreira çekti. Baktı kaleye Torreira savunma. Larsson. Larsson Abdülkerim. Bravo. Icardi'ye geçmedi. Meçkin. Falk. Falk. Mertens. Torreira pardon. Oliveira. Mertens. Mertens bıraktı Icardi'ye. Icardi karşı karşıya kaldı. Vuruşunu yaptı dar açıdan korner. Mi? El var dedi hakem. Ve penaltı. İşte elleri açık unutmamamız lazım. Kapatacağım bir dahaki bölüm. Şimdi Mauro Icardi geldi. Mauro Icardi direkt. Seken top olmadı. Mauro Icardi top direkten döndü. Şimdi Torreira. Oliveira içeri geçmesini bekledi. Oliveira'nın ortası Mertens. Top dışarıda. Dries Mertens. Ben orada el değil sandım. Ama hakem el verdi. O pozisyona da bakacağız bakabilirsek. Sacha Boey indirdi ve ilk yarı sonucu Galatasaray 1, Kopenhag 0. Kusura bakmayın beyler, şu oyunun sesini kısmam lazım. İkinci yarıya değişiklik yapalım mı? Yapalım. Kerem'i alalım. Kerem Aktürkoğlu. Zaha'nın yerine oyuna girsin.
Falk, Torreira, Hakim Ziyech. Ziyech gidemedi. Torreira, Icardi gördü Mertens'i, çok kötü pas. Davinson faul yok dedi hakem. Mertens. Kerem aradan bıraktı Mertens. Gole gidiyor. Mertens. Kaleci Runarsson. Diego Gonçalves oyunda Cornelius yerine Kopenhag'da. Şimdi Dries Mertens, onun ortası Boey olmadı. Kerem indirdi. Ziyech onun ortası Icardi vuramadı. Davinson Sanchez indirdi. Ziyech olmadı. Falk, Jelert, Elias Jelert, Claesson, Claesson geçti rakibini. Claesson Torreira. Şimdi Boey. Boey gördü Ziyech'i. Hakim Ziyech'le geliyor Galatasaray. Hakim Ziyech geçti. Ziyech içeri kat etti. Ziyech bıraktı. Korner. Oliveira oyundan çıkıyor. Tanguy Ndombele oyunda Galatasaray'da. Değiştirelim. Ndombele oynasın. Mertens. Kavisli orta. Ziyech dokunamadı. Ndombele! Tanguy Ndombele! İnanılmaz. Girdi attı golünü. Kaleciden önce zıpladı. Tanguy Ndombele. 62. dakika 2-0 öndeyiz. Tekrar Ndombele. Ndombele çalımını attı. Gördü Icardi'yi uzaklardan. Dışarıya. Ziyech çıkıyor. Barış Alper oyunda. <laughs> Ndombele'nin golünü hala şaşırdım. Davinson indiremedi. Claesson. Claesson Davinson girdi araya. Kerem hakem devam ettirdi. Icardi. Icardi'den Derrick Köhn. Derrick Köhn tekte pas Mertens'e. Mertens. Mertens kimse yok. Mertens bekledi. Kerem. Kerem gidemedi. Gonçalves. Larsson. Larsson Derrick Köhn giremedi. Larsson. Larsson da geliyor Kopenhag. Larsson. Larsson bıraktı. Lergı. Muslera. Bravo Muslera. Mertens oyundan çıkıyor. Kerem Demirbay oyunda. Larsson. Larsson'un ortası. Kafa vuruşu Derrick Köhn. Jelert. Claesson. Lerk. Offside.
Davinson. Torreira. Barış'ı göremedi. Diego Gonçalves. Dikkat edelim. Diego Gonçalves. Lerk. El Yunusi. Davinson. Sanchez. Klaassen. Faul var Ndombele'den. Dikkat edelim, Kopenhag serbest vuruş kullanacak. Claesson'un ortası. Matteson. Son anda Davinson. Ndombele, Icardi, Torreira gördü Barış Alper'i. Barış Alper hızlandı. Barış Alper süratlendi. Barış Alper. Barış, Barış, Barış içeriye açamadı ortasını. Runarsson. Dakika 88. İlk maçımızda galibiyete yakınız. Davinson indirdi Icardi'yi. Önü boş. Icardi geçti. Icardi artı 3 verildi. Icardi. Runarsson. Ve maç bitiyor mu? Abdülkerim indirdi. Maç bitmeden bir gol mü? Faul kullanacak Kopenhag. Dix. Dix'in ortası. El Yunusi. El Yunusi, dikkat edelim. Barış Alper dikti topu ve maç bitti. 2-0 Rams Park'ta galip geliyoruz. Icardi ve Ndombele'nin golleriyle ilk maçımızda 3 puanımızı alıyoruz. Bakalım. İkinci maçımız United deplasmanı Old Trafford. İkinciyiz. Bayern Münih averajla mı önde? Hayır. Evet, averajla önde. 6'dan gol. 3 gol atmışlar. O zaman bir dahaki videolarda, yani bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.